Biz e, bu kurs yüz on iki kursumuzu Eylül sonu itibariyle başlatacağız. Fakat bu bizim e, bir başlangıcımız. Daha sonra biz çeşitli kurum kuruluşlarla işbirliği yaparak kurum kuruluşların sınıflarını, onların salonlarını kullanarak kurslara devam ediyoruz. Özellikle K P S S, M T S K gibi kursları da dönem içinde e, uygun sınıf şartlarına göre açıyoruz. Ayrıca biz Eylül ayından itibaren tüm okullarla işbirliği yaparak Okullar Hayat Olsun kapsamında direkt okullardaki öğrencilerimizin kişisel gelişimini arttırıcı, gerek akademik başarılarını arttırıcı kursları birlikte planlayıp onlarla da bunları açıyoruz. Aynı zamanda Eylül ayında ve Ekim ayında alan çalışmalarımız devam ediyor. Köy ve beldelerde açılabilecek kursları birlikte giderek yerinde plan, planlamaya çalışıyoruz. Biz yaz boyunca e, usta öğretici bu alanlarda görev alacak öğretmenlerle de ilgili bir planlama yaptık ve eğer ihtiyacımız olursa görev vermek amacıyla e, usta öğretici e, müracaatlarını aldık. Onları da bu dönemde işte e, Eylül ayının dokuzunda ilan edeceğiz sıralamayı. Bu nedenle e, yeni döneme inşallah halk eğitim olarak hazır bir şekilde e, yeni döneme gireceğimizi düşünüyorum.
Efendim, kayıt yaptıracak vatandaşlarda e, tahsil ve yaş durumu var mı?
Bizde geneldeki çoğunluk kurslarımızda bizim ilköğretim mezunu olmak, ilkokul mezunu olmak yeterli. Ama tabii bazı özellikli kurslar var. Onların özel durum var. Örneğin bir M T S K kursuna işte bazısına en az yüksekokul mezunu olmak gerekiyor. Ama normal bizim bildiğimiz işte giyim, el sanatları, kişisel gelişimle ilgili hemen hemen bu tür kurslarımızda okur yazar olmak ve ilkokul mezunu olmak yeterli.
Efendim, usta öğreticiler, öğreticiler konusunda değerlendirmelerde neler baz alındı?
Usta öğreticileri biz Balıkesir'de öncelikle e, önümüzdeki dönemde ihtiyacımız olabilecek alanları belirledik ve ilan ettik. E, bu bakanlığımızın bir yönergesi var. Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü yönetmeliği ve akabinde bir yönergesi var. Bu, biz bu yönerge doğrultusunda Yaygın Eğitim Hayat Boyu Öğrenme Şube Müdürü e, ve tüm müdür yardımcılarının ve alanında ilgili öğretmenlerin olduğu bir komisyon oluşturuyoruz. Ve bu komisyonla sıralamayı yapıyoruz ve ihtiyaç oldukça da bu sıradan öğretmenlerimize görev veriyoruz.